Planlandığı gibi yürümüyor. Yani hiç yapılabilecek bir şey yok. Yani önümüzdeki sezon sinemalar ne olacak, ne olmayacak onları da bilmiyoruz. Vallahi benim şanssız, bizim şans, bizim kuşağın şanssızlığı galiba çocuklar. Yani çünkü şu anda setler tekrar başlıyor. İnsanlar e, ekonomilerine dönmek zorundalar. Merhaba, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Herkes nasılsa biz de öyleyiz kardeşim işte. Memleket nasılsa biz de öyleyiz.
Aynen. Nasıl geçiyor efendim karantina günleriniz?
Yani herkes nasıl ne yapıyorsa biz de onları yapıyoruz işte, mümkün olduğu kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani uzunca bir süre tabii insanlarla iletişimde olamadık. Ee, arkadaşımızı, eşimizi, dostumuzu özledik ama artık yavaş yavaş tabii böyle hani sosyalleşmeye de başlamak zorundayız. Sosyalleşeceğiz yavaş yavaş ama böyle atlatacağız ya, bitecek. Merak etmeyin, çözeceğiz.
Dizi sezon finali yaptı ama var mı bir yaz projesi, bir sinema filmi?
Hmm. Ve yok arkadaşlar, nasıl olsun yani, hiçbir şey planlandığı gibi yürümüyor. Yani hiç yapılabilecek bir şey yok. Yani önümüzdeki sezon sinemalar ne olacak, ne olmayacak onları da bilmiyoruz. Evet, bir sinema projemiz vardı. Topa basmak zorunda kaldık maalesef. Ama yani galiba bu seneyi biraz pas geçeceğiz gibi duruyor televizyonlar dışında.
Şehirler arası yolculukta da e, kısıtlama kaldırıldı.
Ya onlar ha, ha, hallolacak.
Bir Bodrum'a gidecek misiniz siz?
Evet, orada bu evim var. Oraya gideceğim. Biraz orada olacağız. Ee, gidip geleceğiz. Önümüzdeki sezon için hazırlıklarımız var. O yüzden biraz böyle gidip bir orası bir burası gibi olacak.
Çok değişik bir sene geçiyoruz aslında. Bayramı da aslında bütün Türkiye evde geçirdi. Sanırım siz de ilk kez böyle bir şeye şahit oluyorsunuz.
Vallahi benim şanssız, bizim şans, bizim kuşağın şanssızlığı galiba çocuklar. Yani siz şimdi bizden gençsiniz tabii. Yani ileride bunu çocuklarınıza anlattığınızda ne diyorsunuz ya falan diyecekler. Ama galiba bizim hani bizim kuşağa baktığınızda bizim kuşağımızın başına gelenlere bakın. Yani bizim da ekonomik sarsıntılar, darbeler, üst üste e, bir sürü sıkıntılar, bunların hepsini biz atlattık ama galiba yani hani öldürmeyen güçlendirir çocuklar. <laughs>
İyi ama sizi de iyi gördük maşallah.
Onur Hoca da burada, ekipten başkaları var mı içeride?
E yok yok, hayır, kimse yok.
Göremiyorum şu an ama.
Bu setleri iptal mevzusuyla ilgili, o setleri iptal mevzusunun içerisinde biraz fazlaca beş altı bölüm çekmiş olduk ama sonra fark ettik ki aslında biz doğrusunu yapmışız. Yani bütün önlemlerimizi alarak ee, işimizi doğru yapmışız ve doğru yaparak da hiçbir, Allah'a bin şükürler olsun ki hiçbir sıkıntı yaşamadan bölümlerimizi çektik, bitirdik. Ee, ama buna rağmen beş altı bölüm eksik bitirdik tabii. Ee, bunun dışında e, o sırada bas bas bağıran setler iptal olsun, setler iptal olsun diye bağıran arkadaşların aslında bu konuyla ilgili e, ne kadar bir yanılgı içinde olduğunu da gördük. Çünkü şu anda setler tekrar başlıyor. İnsanlar e, ekonomilerine dönmek zorundalar. Şimdi o setler iptal, setler iptal olsun diyen arkadaşların toplamı e, bu konuyla ne ilgili ne düşünüyorlar ve ne söyleyecekler, mesela ne bağıracaklar merak ediyorum.